Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Selma Aydın. Beni yurt dışından izleyen, Türkiye'mden izleyen tüm değerli takipçilerime hoş geldiniz diyorum. Bugün yine uzaktan eğitim, örgü video çalışmamızda sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız. Bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz hemen şişinizi, ipinizi hazırlayın hanımlar, hep birlikte yapalım. Evet, modelim oldukça güzel. Hem güzel olduğu kadar kolay sevgili hanımlar. Daha önce hiç görmediğiniz, belki de ilk defa bende göreceğiniz çok güzel modellerimden bir tanesi. Yurt dışı kanalında gördüm ve çok beğendim. Sizlerle bu güzel modeli paylaşmak istedim. Evet güzel hanımlar, burada yapacağımız modeli ben sizlere şimdi hemen göstermek istiyorum. Beğenip beğenmemek sizlere kalmış. Evet, gerçekten benim çok beğenerek hazırladığım çok güzel, çok hoş, çok zarif, şeker, fıstıklı bir model ama belki de daha önce hiç görmediğiniz modellerden farklı bir fıstık modeli sevgili hanımlar. Bakın şöyle yakından da sizlere göstereyim. Gündüz çekimi olsa daha da güzel olurdu hanımlar. Zamanım olmadığı için gece çekimi yapıyorum. Bakın hanımlar, şöyle gerçekten hem güzel hem şık. Arkası bir ayrı güzel hanımlar modelimin. Bakın şöyle, modelimin arkası da ayrı bir güzel. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli sizlerle birlikte yapmak istiyorum hanımlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Ya da abla ya niye modeli bu modelimi yaptım, başka model mi yok muydu dersiniz. Ama inanın bu model on numara on yıldız bir model sevgili hanımlar. Bakın şöyle esnek, açılabilen, gerçekten dilediğiniz yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter modellerinde, şal modellerinde kullanabileceğiniz şöyle üç boyutlu hanımlar, harika mı harika bir model. Evet güzel hanımlar, bebek örgülerinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık, çok güzel, harika bir model. Bakın şöyle. Bebek yeleğinde, bebek hırkasında, bebek beresinde, bebek tulumlarında, bebek pantolonlarında ve özellikle bebek battaniyelerinde her sırasını, fıstık sırasını mesela böyle farklı renklerle yaparsanız renk renk muhteşem bir modeliniz olur sevgili hanımlar.
Hadi bakalım hep beraber modele geçelim güzel hanımlar. Modelimiz oldukça kolay ve güzel bir model. Su mavisi Nako Elite Baby'nin bir ipiyle modelimi sizlere anlatacağım güzel hanımlar. Hemen üç numaralı bir şişim var. üç numaralı şişimle de sizlere bu güzel modeli anlatmaya çalışacağım. İlmek sayılarım dört ve dördün katları sevgili hanımlar. Ne yaparsak yapalım dört ve dördün katlarıyla yapacağız. Şu şekilde bakın. dört, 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 dört ve dört bakın. Evet güzel hanımlar. dört ve dördün katlarıyla yapıyoruz. Hemen modelimize geçelim. Şimdi modelimizin arka yüzünde olduğumuz için, ilmeklerimizi yeni taktığımız için burada sevgili hanımlar ben bir sıra düz örgü yapacağım. Diğer modelimi sizlere gösterdim. Onun altında bir ters bir düz lastik modeli yaptım. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi yapın. Kenar patlarınızı ayarlayın. Kalan ilmekleriniz dört ve katlarından olsun. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın burada ön yüze geçebilmek için bir sıra düz yapacağım. Hızlı hızlı örelim burayı. Örgümüzün ön yüzü, ön yüzüne geçeceğiz. Modeli orada kuracağız. Evet, bazı arkadaşlarımız diyor ki Selim abla çok konuşuyorsun. Modelini anlat yazıyorlar. İşte yorumlarda bildiriyorlar. Ee, gerçekten böyle konuşma bölümünü izlemek istemezseniz atlatın hanımlar orayı. Direkt modele geçin. Ee, yukarıdaki üç noktadan eğer hızlı geliyorsa da model anlatım üç noktadan da hızınızı düşürebilirsiniz. Yavaş yavaş yavaşlatmaya gelirseniz orada yavaş yavaş modelimi izlersiniz. Evet bakın şöyle bir sıra haroşa sırası çıktı sevgili hanımlar. Şimdi modelin anlatımına geçiyoruz. Modelimin birinci sırasındayım. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki. Bakın iki tane ters yaptım. Şimdi burada bir, iki tane ilmeğim var. iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki şu boşluktan girdim. Uzattım. Bir kere doladım. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha aldım. üç oldu. Bir de iki ilmeğimi örüyorum hanımlar. dört tane ilmeğim oldu bakın. bir, iki, üç, dört. Bakın iki tane ilmeğimiz burada ters. iki ilmekle de model kurduk. Bir modelimizi bu şekilde kuruyoruz. Şimdi ara ilmeğim olan iki tersimi yapıyorum. Bakın ara ilmeğim olan iki tersi yaptım. Ara ilmeğinden sonra yine bir, iki, iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki şu boşluktan girdim. İlmeğimi doladım şişime. Tekrar aradan bir ilmek daha aldım. üç oldu. Bir de iki ilmeğimi birlikte örüyorum. dört tane ilmeğim oldu. Yine iki tane ara ilmeğimi örüyorum. Ters olarak.
Yine iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki şu boşluktan girdim, uzattım. Bir doladım iki, boşluktan bir ilmek daha aldım üç, bir de iki ilmeğimi birlikte örüyorum dört. Yine ara ilmeğim olan iki tersimi yapıyorum. Evet güzel hanımlar, modelimiz bu kadar kolay bir model. İki ara ilmeğini yaptıktan sonra bir, iki, üç. Bakın üç ilmek arasında iki ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. Bir doladım. Bir daha ilmek aldım. iki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine ara ilmeğimi iki tane tersimi yaptım. Bakın. Yine bir, iki. Son kez modelimizi yapıyoruz. Bir doladım, aldım pardon, doladım iki. Bir daha boşluktan girdim üç. Bir de iki ilmeğimi birlikte örüyorum dört. Bakın iki ilmekten dört tane ilmek yaptık. Şimdi kenardaki ilmeklerimizi iki ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet hanımlar, bakın modelimin birinci sırasını bu şekilde hazırlamış oldum. Modelimin ikinci sırasında modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir, iki, iki tane düz ilmeğim var. Bir ön sırada iki ilmekten dört tane ilmek elde etmiştik. İpi kendimden taraf alıyorum. Bu dört ilmeğin dördünü birden arka tarafta topluyoruz. Bakın bu şekilde. Bıraktım. Bir doluyorum bakın. Dört ilmeğimi topladıktan sonra bir kere doluyorum. Ve iki ilmeğimi düz, bir, iki, ara ilmeğimi düz örüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde. İpi tekrar kendimden taraf alıyorum. Bakın buradaki dört tane ilmeğimi yani fıstığımı topluyorum. Bu şekilde bir doluyorum. Bu dolamayı unutmayacağız hanımlar. Sonra iki modellerimizi kurarken ilmeğimizde eksilme olur. Evet, bu dolamayı unutmayalım. Şimdi iki tane düz, bir, iki. Tekrar ilm ipim benden tarafta, dört ilmeğimin dördünde birlikte topladım. Doladım. Bakın her fıstığı topladıktan sonra bir dolama yapıyoruz. Bir, iki düz. İpim benden tarafta. Yine burada dört ilmeğimin dördünü birlikte topluyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi de birlikte ördüm. İpim benden tarafta, son kez fıstıklarımı topluyorum. Bakın bu şekilde. Bir doladım. İki tane düz ilmeğimi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet güzel hanımlar, modelimin ikinci sırasında bu şekilde yaptım. Şimdi modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyiz. Bakın modelimiz şu şekilde oluştu.
Evet. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki. Bakın iki tane ters yaptım. Buradaki doladığım ilmeği de ters örüyorum. üç tane tersim oldu. Buradaki fıstığımızdaki ilmeği düz örüyorum. bir, iki ters. Bakın bu arttırmış olduğum ilmeği de ters örüyorum. Fıstığımın üstündeki ilmeği düz örüyorum. Yani üç ters, iki arttırdığım ilmek de ters, fıstığımızın üstündeki ilmek düz. Bu şekilde. bir, iki, üç. Bakın üç ters, fıstığın üstündeki ilmek düz. Yine bir, iki, üç, fıstığın üstündeki ilmek düz. bir, iki, kenar ilmeğim. Evet, modelimin ikinci sırasını da bu pardon üçüncü sırasını da bu şekilde yaptım bakın. Modelimin üçüncü sırası bu böyle. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane ters, şey düz pardon. iki tane düz yaptım. bir, iki. Bakın. Pardon, dur, kafam gitti. Evet, bir ters, üç düz pardon hanımlar. iki, üç. Işık yansıması olunca şaşırıveriyorum bazen hanımlar. bir, iki, üç düz. Bakın. Buradaki arttırdığım ilmekte ters. üç, bir ters, üç düz. Arkasında dördüncü sırasında modelimizin. Bu kadar kolay bir model hanımlar ama benim gibi sizler de şaşırabilirsiniz. Daha dikkatli olacağız. Evet. Dördüncü sırasında bu şekilde yaptım. Şimdi modelimin arkadaşlar bir ara kesidi var. Beşinci ve altıncı sırasında önden bir sıra düz, arkadan da bir sıra ters yapıyoruz. Sonra modelimizi tekrar kuruyoruz. Şimdi hiçbir işlem yok. Bu sırada tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Modelimizin beşinci sırası. Bakın tüm ilmeklerim düz. Hiçbir işlem yapmıyorum. Tüm ilmekleri düz olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Arkadan da bir sıra ters yapacağız. Evet, şöyle bakın. Bir sıra modelimizi düz olarak ördük. Şimdi arkasından da ters olarak öreceğiz.
Bu şekilde tüm ilmekleri sıra başına kadar ters olarak örelim. Altıncı ve son sıramız hanımlar ters örgüyle bitiyor. Evet, sizlerle bakın arkası modelimizin bu şekilde. Sizlerle şöyle bir modelimizi tamamladık hanımlar, bakın. Bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve çok şık bir model. Şöyle. Şimdi ikinci bir modeli nasıl koyuyorum? Modeli koyma şeklini size tekrar göstereceğim. Ama videonun başına dönerek nasıl yaptığımızı diğer sıralarına bakarak yapabilirsiniz hanımlar. Tekrar hani videoyu uzatmayalım. Arkadaşlarımız da sıkılmasınlar. Videoyu başa alarak tekrar yapabilirsiniz. Şimdi ikinci modelimin birinci sırasını kenar ilmeğim arkadaşlar iki tane ters yapıyorum bakın. Bir, iki. İlk modelimi burada ilk modelimi nasıl kurduysam burada da aynı şekilde. Bakın iki tane düz ilmeğim var. Biri fıstığımın üstündeki düz ilmek, biri de hemen önündeki arttırmış olduğumuz ilmek. Şöyle iki ve üçüncü ilmeğin arasından girdim. Bir doladım. Tekrar bir daha girdim. üç oldu bakın. Bir de iki ilmeğimi alıyor, örüyorum. Bakın dört tane ilmeğimiz oldu. bir, iki, üç, dört. Ara ilmeğim olan iki tersi yapıyorum. bir, iki. Tekrar bir, iki, iki ve üçüncü ilmeğin arasından girdim bir, doladım iki, bir daha ilmek aldım üç, bir de iki ilmeğimi ördüm. dört tane ilmeğim oldu. Bakın. Yine iki ters. Evet hanımlar, bakın bu şekilde modelimizin ikinci modelimizi kuruyoruz. Sizler videonun başına tekrar geriye dönerek modelimizi nasıl yapmışız bakabilirsiniz. Oradan devam edin hanımlar. Aynı şekilde videomuz sıralanıp gidecek videomuz, şey modelimiz sevgili hanımlar. Şimdi ben biraz modelimi ilerletip geleyim hanımlar. Evet güzel hanımlar, bakın ben modelimi biraz daha ilerlettim. Su mavisinden ayrı bir güzel oldu. Bakın gerçekten su mavisinden de ayrı bir güzel oldu. Ben çok beğendim hanımlar. Sizleri bilmiyorum ama gerçekten çok şahane oldu. Torunlarıma yapabilirim bu modelden. Hiç düşünmeden gerçekten bakın. Üç boyutlu harika, çok çok güzel bir model. Bakın.
Evet, arkasını da hemen göstereyim. Bakın arkası da ayrı bir güzel oldu. Evet hanımlar, modellerimizi hemen tekrar bir daha şöyle yan yana koyalım. Bakın iki ayrı güzellik sevgili hanımlar. İki ayrı güzellik. Su mavisiyle ayrı bir güzel oldu. Pembe ile ayrı bir güzel oldu. Bakalım siz hangisini daha çok beğeneceksiniz? Pembeyi mi, su mavisini mi? Yorumlarda merak ediyorum hanımlar. Yorumlarda pembesi güzel olmuş, su mavisi güzel olmuş diye yazarsanız sevinirim sevgili arkadaşlar. Evet bakın gerçekten su mavisi daha mı güzel oldu ne? Bakın şöyle. Şöyle baktığım zaman pembeyi de çok beğeniyorum sevgili hanımlar. Evet. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere güzel hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Bakın hanımlar. Tümünü işaretlerseniz abone olun, hemen altında tümü var. Orayı işaretlerseniz benim yapmış olduğum tüm videolardan ilk defa sizin haberiniz olur sevgili hanımlar. Bakın şöyle modelime. Yepyeni güzel modellerde tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun sevgili takipçilerim. Hoşça kalın.